Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan Türk şirketine milyonlarca dolarlık yatırım, daha önce böylesini yapmamışlardı. Değerli izleyenler, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bugüne kadar elektrikli araç şarj istasyonu ve dağıtık enerji üretimi alanındaki en büyük finansmanını Enerjisa Enerji'ye sağladı. Banka ve şirket yaklaşık 2 milyar lira finansman anlaşmasına imza attı. EBRD'nin Londra'daki merkezinde yapılan imza töreninde, EBRD Sürdürülebilir Altyapı Grubu Direktörü Nandita Parsad ve Enerjisa Enerji Üst Yöneticisi Murat Pınar, finansmana ilişkin anlaşmayı imzaladı. EBRD'nin Türkiye'deki projelere sağladığı yıllık finansmanın 1,5 milyar avro seviyesinde olduğunu aktaran Parsad, bunun yaklaşık %8'ine denk gelen 110 milyon dolarlık finansman, bir ülkede bir yılda ve tek bir işlemde sağlandı. Bizim de bu projeden çok şey öğreneceğimizi düşünüyorum, dedi Nandita Parsad. Şarj altyapısının insanlar elektrikli araç almaya başlamadan yaygınlaşması gerektiğini ve elektrikli araç altyapısının kurulmasının ulaşım sektörünü karbonsuzlaştırmak için ön koşul olduğunu vurguladı. EBRD'nin Türkiye'de uzun vadeli bir stratejiyle faaliyetini sürdürdüğünü dile getiren Parsad, bu stratejinin daha fazla yenilenebilir, elektrifikasyon ve diğer sektörleri yeşil projelerle desteklemeyi içerdiğini kaydetti. Parsad, bu yılın EBRD'nin yatırımları için bir dönüm noktası olduğunu ifade ederek sözlerini şöyle tamamladı: Daha önce taahhüt edildiği gibi EBRD'nin tüm aktiviteleri 1 Ocak 2023 itibarıyla Paris Anlaşması'nın hedefleriyle uyumlu olacak. Bu açıdan bizim için bu yıl bir dönüm noktası diyebiliriz. Artık temiz kaynaklar sadece iklim değişikliği için değil, birçok ülkede ekonomik olarak da en iyi seçenek haline geldi. Yenilenebilir enerjide maliyetler düşüyor, daha fazla yeşil ve temiz enerjiye yatırım yapılması giderek daha fazla bir ekonomik gereklilik oluyor. Enerji tarafında son dönemde gördüğümüz jeopolitik zorluklar da yenilenebilir kaynakları en güvenli enerji kaynağı haline getiriyor.